Niye çağırdın? Onu bir bana açıklaması yap. Yusuf'u ben çok iyi tanıyorum. Bakın ben davranış bilimleriyle ilgili özel eğitimler almış bir insanım. Beni kimse hafife almasın.
Ya yalan söyleme ya.
Bak kimse hafife almasın. Seninkisi de, seninkisi de kıskançlık psikolojisi.
Hayatında sen reçete okudun mu? Nevin.
Uzmanlar bizi izliyor. Bizi izleyenler arasında uzmanlar da var.
Nevin sen ne eğitim almış bu?
Kusura bakma, sadece ev hanımları yok.
Nevin.
Nevin bir saniye Nevin.
Kıskançlık psikolojisi bunun adı.
Yo bir şey söyleyeyim. Diyor eğitim al. Ne eğitim aldın sen?
Sen benim aldığım...
Hayatında ne işe yarar? Ne, Nevin?
Sen dünya mutfağından çok uzmanmış bir dünya mutfağından bir tane yemek söyledi, biz de bilelim.
Tamam.
Ha tarifini yap bir tane dünya mutfağından uzmanım diyorsun, bir tane yemek tarifi yap.
Bir dakika. Söyleyeceğim sana. Dedi ki ben eğitim almışım. Ya hayatında Seda abla bu
Sen şimdi bırak beni. Sen Seda abla ne oldu biliyor musun? Geçen komilik yaparken gördük Bekir'i. Bir dükkanın önünden küçük restoran. Bir baktık tepsisinde Bekir böyle gidiyor. Aa bu Bekir değil mi dedim.
yalan söylüyor. E biliyor. Yalan söylüyor.
Vallahi Bekir'i gördüm. Komilik yapıyordu.
Yalan söylüyorsun.
Dünya mutfağındayım diye aslı komiymiş.
Bir şey söyle.
Bekir'in aslı, asıl mesleği arkadaşlar komi.
Yalan.
Ne konuştuklarını
Komiymiş. Dünya
Diyor ki ben eğitim...
anlamıyorum.
mutfağındayım diye gelip kandırıyor herkesi.
Sus ben konuşuyorum. Bak.
Ya talibimle geldim.
Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Dur bir dakika, bir dakika. Hemen bir araya girmemiz lazım.
Hı?
Bir dakika Bekir sen de dur. Ee, Bekir'in mesleği komilik de olmuş olabilirdi.
Kesinlikle ben ustayım.
Onlar da kardeşlerimiz.
Ama niye o zaman dünya mutfağı uzmanıyım diyor, yalan söylüyor?
Bir dakika dur Nevin, Nevin!
Usta ama Bekir.
Dur. Düzeltme yapmamıza bari müsaade et. Bir es ver ya. Nefes al. Sen nasıl evleneceksin Nevin?
Ya.
Nevin.
Hayır benim evlenmek
Vah
Abla.
isteyen sırada...
Nevin.
Bir dakika, bir dakika yalnız.
Nevin.
Ben Belçika'dan benimle Yılmaz evlenmeye gelmek istiyor.
Aha.
Bekir, şey Yılmaz'a sesleniyorum. Yılmaz.
Ya ne Yılmaz? Ben Yılmaz'ım. Bu ne diyor ya?
Yılmaz burada,
Senin hakkın bitti.
Abla valla kafam karıştı.
karşında Yılmaz.
Bitti. Sen hakkını kaybettin.
Ya ne Yılmaz'ı?
Belçika'dan Yılmaz sana sesleniyorum.
Sen kafadan atıyorsun. Yılmaz diye bir şey yok ben.
Seni bekliyorum burada.
Valla ben.
İstersen telefona bağlanabilir.
Tamam bir şey söyleyeceğim.
Telefon numarası var.
Bir şey söyleyeceğim Nevin.
Bekir bak benim üzerimden oynama.
Tamam ben sen yo oynamıyorum.
Türk halkı yemez ya. Oynama benim üzerimden.
Dedi ki ben eğitim gördüm.
Sen ne Yılmaz'dan bahsediyorsun?
Ne eğitimi?
Sen dünya mutfağından bir yemek tarifi yap da öğrenelim.
Hayatında reçete okumuş mu bu? Ya hayatında reçete...
Dünya mutfağını biliyor musun?
Ya bir şey söyleyeyim sana.
Yemek tarifi yap.
Sen dedin ki ya sen psikolog eğitimi gördün.
Evet aldım.
Yarın öbür gün diyeceğim ben e, Hakkari'de daha komando şeydim, jandarmaydım.
Sen dünya mutfağından bir tane yemek tarifini veremiyorsun.
Ya Nevin bu yalanları bırak. Pıtırcığım kaybolmuştu. Geçen hafta geldim baktık pıtırcık yanında. Niye yalanlarla donatıyorsun kendini Nevin? Türk sanatı.
Dünya mutfağından bir tane yemek tarifi ver. Ben eğer bu stüdyoda var ya her şey yapmazsam bana ne demesinler.
Peki ben sana o tarifi verirsem, bu tarifi verirsem bir şey söyleyeyim.
Dünya mutfağından bir tane yemek tarifi ver bana. Çin yemeklerinden en çok sevilen yemek tarifi ver bana.
Bir tarif verirsem Nevin bu
En çok
E dur
stüdyo terk
sevilen.
da versin dur.
edecek. Bir dakika.
Versin hadi.
Stüdyo terk edeceğine söz veriyor musun? Bak altmış kişi var burada.
Hayır, stüdyoyu terk etmem başka bir şey.
Nevin'in hareketi bu.
Bir de böyle gel. Şuraya şu şu Jimmy'ye doğru şuraya doğru. Gel şuraya gel bir dakika gel.
Gel.
Şuraya gel.
Şimdi kızdın değil mi Seda abla?
Şimdi tam göremedi.
Şimdi sen kızdın. Veyahut da locadakilerin arası bozuldu.
Şimdi şöyle şöyle ha. Şöyle yürü bakayım.
Nevin'in hareketi bu. Ağız hareketlerini yapayım ben sana.
Arası bozulunca mı?
Ne ya?
Sen de Bekir'i mi yapacaksın?
Bekir sen de böyle oynuyorsun.
O halay.
Halay çekmeyi bilmiyor diyor, halay ediyor. Seda abla.
Nevin.
Şöyle bir halay yapmaya çalışıyorsun, onu da beceremiyorsun.
Nevin, Nevin bir şey diyeceğim, dur gel.
<laughs>
Ee, Bekir sen de dur. Önce şu düzeltmeyi doğru dürüst yapalım.
Evet.
Ee, komiklik yapan, garsonluk yapan kardeşlerimiz, arkadaşlarımız
Ben onları çok seviyorum.
Evet.
üzülebilirler. Abilerimiz üzülebilirler. Ee, kimin ne iş yaptığı bizim için önemli değil. Mühim olan çalışması. İster simit satsın, isterse ayakkabı boyasın, insan olsun,
Yalnız ben...
Hepsine saygılar.
çalışkan olsun.
Ekmeğini taştan
Yalnız ben bir şey
Hepsine saygı.
çıkaran hepsine saygılar.
söyleyeyim. Bir dakika arkadaşlar. Bir kere de birisi biliyorsunuz Müjdat'ı lahmacun satıyor, çalışıyor diye bir kız eleştirmiş. Ben dedim ki önemli olan insanın dürüstçe namusla çalışmasıdır.
Ha.
Her mesleğe saygı duyuyorum,
Ha.
Doğru.
komicilere de saygı duyuyorum. Ben sadece dünya mutfağında olup olmadığından şüpheliye düştüğümü söyledim.
Öyle düşünmek ve konuşmak lazım.
Tamam, şimdi açıklama yapıyorum. altmış kişi de burada canlı şahittir.
Evet Bekir.
Stüdyoyu terk edeceğine söz veriyor musun?
Hayır. <laughs>
İşte sende bu yürek yok.
Vermiyor.
Nevin, sen bana dedin ki hayatında sen reçete okumamışsın bir. Dedi ki ben ne, bir de bir şey anlatayım.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Dedi ki ben dünya e, dünya starıyım. Arap Birlik, Birleşik Emirlikleri'nde bulundum.
Evet yaptım Libya'da.
Hayır da petrol mu pazarlıyordu?
Arap. Bak söyleyemiyorsun.
Yalan. Edirne'den o tarafa geçmemiş.
Söyleyemiyor.
Nevin'in hayatı yalan.
Söyleyemiyorsun bile. Arap Birliği zirvesini bile beceremedin, söyleyemedin. Dedin ki elin ağzını bulaştı dersin.
Taksim'de ben geldim. Geçen yirmi gün önce karşılaştık. Yemin ediyorum. Aşağı indim. Galatasaray Lisesi'ne iniyor. Baktım peşime geldi.
Ben gelmedim.
Pant pepe, pembe panter gibi peşime koştu.
Kim? Hayır, o geldi benim yanıma.
Peki nereye, peki nereye? Dedim hadi gel. Ya simitçiye simit aldım. Zorla kendini tanıdı. Evleneceksen gel ben Nevin.
Kim?
Abla seni de tanımak zorunda.
Hayır canım, herkes tanıyor.
Nevin yalan konuşma.
Ya Bekir, Bekir, baş, Bekir artık bunları öğrendi. Başka şeyler, senin mantığın yok mu bu kadar? Başka şeyler üretemiyor musun? Hep aynı şeyleri dönüp dolaşıyor aynı şeyler. Ama ben gerçekten savaşçıyım.
Cumartesi doğum günü var.
Bak yönetmenimize şahit. Hem Bekir'e, hem Melek'e, hem Sevda'ya, hem Zuhal'e karşı tek savaşıyorum. Aslanlar gibi de savaşımı devam ettireceğim. Anladın mı? Buna da savaşçı diyorlar.
Cuma ne ne savaş?
Bravo.
Anladın mı? Savaşçı kadın diyorlar buna.
Cumartesi doğum günü varmış.
Bire ona savaşıyorum burada.
Ba
Sen niye savaşıyorsun?
Sana da canlı programa katıldan beri savaşıyorum.
Cumartesi dedi.
Ne diyor hayranlarım biliyor musun? Bekir diyor bizi kızdırmasın. Yüz, en az yüz elli.
Bir de yok yok.
Ha öyle saçma sapan şeyler konuşma be.
Buraya sen beş kişi gelsin.
Hayır, öyle.
Sen bak yirmi gün önce dedin konserim var.
Hayranlarıma dil uzatmasın o zaman. Hayranlarımla ilgili uzatmasın.
Bir şey olmadı.
Sen niye savaşıyorsun?
Hayranlarıma dil uzatmasın.
Konserim var. Bir şey olmadı. Hiçbir şey. Ben diyorum ki dürüst karşında adayım var.
Sen niye?
Ne?
Peki arkadaşlar.
Peki, peki.
Bekir. Bekir abi.
Cumartesi de şey var. Doğum günü var. Bana dedi sen protokol başkanısın.
Tekrar konumuza dönelim hadi.
Bak.
Bekir abi.
Bana davet etti.
Evet, Nevin Yılmaz
Peki.
Abla.
görüşmesine dönelim.
Ben ne zaman buraya çıksam beni hiçbir talibimle bunlar buluşturmuyor.
Bekir abi. Sana bir şey sorabilir miyim?
Birisini tanımak istiyorum. Yemin ederim bunların yüzünden tanıyamıyorum.
E sen ama Yılmaz karşındayken Belçikalı Yılmaz'ı seslendir.
Bir dakika. Ben ben şimdi sende bir şey anlamıyorum.
E o da bana, o da beni ama çok şey ya, rencide etti yani. Ben de dedim benim hakkımı bilen erkek benim yanıma otursun.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu taraf.
Beni taşıyamayan erkek varsa güle güle.
Anlamıyorum. Bana bir baksana bir dakika.
Tamam, hoşça kal.
Bir dakika, bu ne ya?
Ben istemiyorum seni.
Ya bir gel bir şey soracağım sana.
Ay istemiyorum lütfen, sen benim gibi zeki kadın.
Ben sana talip geldim. De.
Bekir'in yürüyüşünü yaptı aynı biraz önce.
Kalk Yılmaz, kalk.